Evet, burada vezir düşürme tuzağı. Yani böyle sürüyorum, alıyor. Şimdi şöyle bir bakacağım. Aynen. Şimdi burada öyle geldim. Şah çekemez, alırım. Şah çekişi eledim. Böyle geldim. Bu arada oldu, bitti bu olaylar. Hesaplıyoruz. Şah çekiş elendi. Alış. Piyonları alamıyoruz. Kaleyi alamıyoruz, vezir tutuyor. Buraya gelemiyorum. Buraya da gelemiyorum. Evet, vezir düştü. Tuzağıma da düştü. Klasik bir vezir düşürme tuzağı bu. Ara şah denedi. Fil kapadık. Kaleyi aldı. Tabii ki de en mantıklısı veziri almak. Evet, atla aldım. Evet, vezir düşürdük. <laughs> Taklaya getirdik rakibi anlayacağınız. Gayet iyi. Şimdi de amacım şu piyondan kurtulmaktı da olmadı. Şöyle kurtulurum ben. Belki yok, kurtulamam artık. Artık o piyondan da kurtulmaya gerek kalmadı. Çatal atmak istiyordum. Şu an kale çatalı kalmadı. O yüzden önemsemeyebiliriz. Evet, rokumuz da bozulmadı. Rok atacağız. Oyun gayet oraya kadar güzel gidiyordu. Sonra rakip hata yaptı. Evet. Taş öndeyiz. Tabii ki de değişeceğiz. Piyon korumayabilirim bile. Canıma minnet. Ama bu saatten sonra. Şimdi şah güvenliğine de gerek yok diye düşünüyorum. Şimdi bence şöyle yapabiliriz. Hem piyonumuzu koruyabiliriz, hem rakibin piyonuna saldırabiliriz. Aynen öyle. Şimdi biz bu piyonu koruyalım. Atı buradan kovalım. Artık şah güvenliği önemli değil. Çünkü sonuç ortada zaten. İki tane kalesi bir tane atı kalmış durumda. Gerekirse veziri veririz. Ki o zaman kayıp konuma geçeriz. Yani en kötü bir tane kaleye veririz veziri. Evet, 2 saniyeliğine bir videoyu durdurdum. Gece tofaşı geçti. Klasik. Şu an piyonu alacak. Biz de onun piyonuna saldıralım. Ara şah düşünüyorum. Yok. Çatal matal yok burada. Aynen. Piyonu almak istiyorum diyor. Aynen. Ne yapalım? Bir sürelim. Değişelim.
Şu an nerede olsa beyaza gelebilseydi, düşündüğüm beyaza gelebilseydi çok kötü kaybediyorduk. Aynen o iki beyaza da gelemiyor. Evet. Şimdi böyle gelsem göstereyim. Böyle gelsem bu ata bir daha bassam bir şey çıkmaz. Ne yapalım o zaman? Bu atımı böyle gelsem. Aynen, sonra böyle yapsam, bir daha böyle yapsam olabilir. Hatta önce bunu yapayım ben. Bir şey kaçırmıyorum değil mi? Yok. Evet. Bir daha bir bakalım. Konum değişti çünkü. Evet, atı gelelim. Aynen, o da atını iyileştirmeye çalışıyor. Ben de. Aynen, bir piyon fedası. Sırf buraya girebilmek için yaptığım bir feda. Alayım. Yine gireceğim ben oraya. Değil mi? Evet. Şimdi kaybedeceğiz mi? Yok, hiçbir şey yok burada. Ben buraya gelirim. Piyonumu korurum. Evet, iyi girdim buraya. Şimdi sen ver bu arkadaşı bana. Verdi. Verdi değil mi? Alıyorum. Verdi. Çok iyi. Şimdi ben rakibin kaleyi savunmadan uzaklaştıracağım. O yüzden de değiştim. Zaten değişmemek de saçma olur. Şimdi gel kaleyi bu rakibi olmuyor. Şöyle bir verelim. Sıkıntı yok. Hatta bunu da verelim. Aynen. Mecbur kaldı rakip burada. Güzel. Şöyle yapabiliriz. Ver arkadaşı. Aynen, o hata oldu. Ki yo. Ben şöyle gel. Evet. Şimdi bu at burada hiç güzel kalmadı. Aynen. Neyse, zaten buraya girdiğimiz için buraya bir girelim. Aynen, piyonu korudu. Ver atı diyelim. Atları değişmek isteyelim. Neyse, oradaki minik hatayı telafi ettik. O kadarcık olsun.
Ver matı. Aynen. Şu an mat olacağı için ölüyor şu an. Ver atı, ver matı var. Matı tuttu. Tuttu mu? Başka mat var mıdır? Bir şah çektim. İleri geldi. Evet. Bitti. Aynen. Yazık. <laughs> Gidiyor. Gidiyor. Aynen. Çık kardeşim. Kaleyi vermek zorundaydı. Şimdi piyon oynayamazsa pat olduydu. <laughs> Ne yazık ki rakip. Ya onun için ne yazık ki. Hatta ben böyle yapayım. Şu an patlık konum. Yani ileri geri gidebilecek ama zaten ondan önce vezir çıkacağım. Mat olsun değil mi? Aynen. Çok iyi.